Gençler çok çok fazla ses gelebilir çünkü balkondayım. Dışarıda olduğum için konuşmayacağım. Bir de annem yanında. Çamaşır asıyor. O yüzden sormayın bana. O yüzden sormayın bana. Tam zamanıydı değil mi bitmenin ya? Hadi. Gençler, balkonda olduğum için çok ses geliyor. Sonra sormayın. Niye sürekli durur diye ses geliyor. İnşallah sorun olmaz. Dün Minecraft animasyonu atmıştım. Onu da mutlaka izleyin. Oy. Korktum.
Biraz kasıyor nedense bilmiyorum. Ya işte kastığı için öldüm. Bu sayılmasın gençler. Çünkü telefon kastı, o yüzden öldüm. Ama bir kasma. Az önce de oynadım. Kastığı için öldüm. Gençler, hangi oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Atabildiğim her gün video atmaya çalışacağım. Yargıda atıyorum. Yargı artı yargı. Fazla konuşmayacağım gençler. Çünkü balkondayım. Hem sesim de duyulmaz. Bir de sessiz konuşuyorum videolarda ben. Bir el 5 dakika sürdü. Bir el daha atıp bırakalım. Dediğim gibi balkonda olduğum için çok ses geliyor. İçeride temizlik var. Hazır boş vaktim varken video çekeyim dedim.
Yorumlara yazın hangi video gelsin diye. Montaj çekebilirim. Oyun da çekebilirim. Ama oyunlar internetsiz olsa çok iyi olur. Çünkü bağlandığım internet çok kötü. Ondan dolayı videodayken internete bağlanıp internetle oyun oynarken kasıyor, donuyor falan. O yüzden olmaz. Ama olabildiğince çekmeye çalışacağım videoları. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın gençler. Yorumlara yorum yazın. Yorumlarınıza kalp atıyorum. Zaten çok fazla yorum gelmediği için kalp atmak, hepinize kalp atabilirim tüm yorumlarınıza. Çünkü çok fazla yorum gelmiyor. 13 tane abonem var. O kadar. Bu arada kendi rekorumu geçtim. Daha yeni yükledim. Video zamanı dedim. Ya ayakkabıyı kaçırdım. Oy. Kurtuluşu gördünüz mü gençler? Hani Subway Surf'te bir yerde sıralama oluyor ya. Ben bir kere orada ikinci veyahut da birinci sırayı almıştım. Şöyle bir kaykay açılmış, şekilli şukullu, yıldızlı mıldızlı. Kutuyu da aldık. Kutuyu açıp videoyu kapatacağım. Tam kaykayın süresi biteceğinde bir yere çarpacağım. Tamamdır. Mıknatıs da tam zamanında gelmiş. Şuraya bak, şuraya bak. Yıldızı yine başka yerde sandım. Az önce bir el attığımda aynı şey oldu. Bu sefer de ayakkabıyı kaçırmıştım.
Videoda mıydı? Video dışında mıydı? Ne hatırlamıyorum. Gençler kasıyor mu nedense? İnşallah bir şey olmaz ondan dolayı. Bir de sesten dolayı. İnşallah telif yemeyiz. Yorumlar yazın arkadaşlar. Sizce iyi oynuyor muyum? Evet gençler, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup bildirimleri açın ve tüm videolardan abone olun. Aman haberdar olun.